0 kill aldım. Hepsi orada.
Lan vursana! Ya o kim? Ya Burak ağzına tükürüyorum seni çocuk.
Aa! Aa!
2 saat vurmadın ya adamı.
Burak kolsuz kolsuz. Hepsi orada Burak. Of kola bak. Aman Allah'ım nerede o kol? Lan vurun biriniz artık, o da vuramıyor.
Senin ben koluna tüküreyim çocuk.
Smoke at çık ha. Çık çık koş çık.
Öldün oğlum net.
E zaten kazanamayacak ki.
Bak baba izle izle. Oğlum adamı oğlum
Vay 3, 2, 1. Allah'ım hiç kimse vuramıyor.
tüm mermileri Reyna'ya sakladı.
<laughs> Bir de ölüyorlar gelin.
Yerleştirildi.
Duvar.
Allah belanı.
Lan. Lan onu da vur, onu da vur, onu da.
Lan gidin yeter yeter.
Q Q. Lan lan gitmiş.
<laughs>
Duvar at. Lan ultiyi açmadı değil mi? Phoenix düşünüyor alsam mı bak. <laughs>
Alayım mı bunu?
Cebine koy. Genç adamsın. <laughs> Cebine koy, genç adamsın. <laughs> Silvan <laughs> yazıyor.
Spike yerleştirildi.
Bakıyor cebime. Dur. Dur.
Aa, korktum.
Dur. Cebine koy. Öbürünü de al. Öbürünü de al. Öbürünü de al. Öbürünü de al.
Saklıyor bir de.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan. Aa, hadi. Evet. <laughs>
Çanta yolda.
Kırıyorum. Kıramadım. Odin mi olmuş? Vay köpke.
Atsana.
Atlaş. Bas. Bas bas.
Köpek.
Ya. Niye götünü dönüp basarsın ki?
At kör at kör at ölsün. Var mı adam? Öldü.
Hop yukarı.
Zıpla zıpla.
Ayakta.
Abi ben operatöre geçmeyecektim, evet. Klasik iyiydi. <laughs> Kaçın.
Aa geliyor.
Helal lan.
Küserim.
Küserim. <laughs> Hadi be. Lan beni öldü, adamı blokladım, beni öldürdü. Aa. Sinan.
Ayakta kalan son.
Aa Sinan. Hadi lan Sinan. Only one king hadi.
Phoenix düştü.
Körken. Only one king. Hayır oğlum, sıfır mermiyle adam öldürecek. Only one king.
Lan. Only one king.
Oğlum silahım yok.
Gel gel gel. Bakın base'e yatıyoruz, vuramıyorlar.
Kör oldum.
Kim yaptı ya?
Kurtarın beni. Kurtarın. Geliyorlar.
Lan bir de kör atıyor ruh hastaları. Burak devamı gelsin Burak. Hadi. Vur, lan vur şuna Burak.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Helal. 3 3.
Sinan abimi rahat bırak. Ha.